İyi akşamlar. Şöyle biraz beraber yürüyelim mi güzel tatlı bayan?
Çekilir misiniz başımdan lütfen? Heh.
İyi tamam yürümek. O zaman biz de halay çekik ha? <laughs> Allah.
Nerede kaldın Koptagel'im benim ha?
Yavrum işte işler güçler yani. Onca minibüsün hasılatını toplamak kolay mı be yavrum? Ben de bittim yani.
Koptagel. Seviyor musun beni sen?
Bak lafa bak şimdi bak.
Ha? Ha? Ha?
Ya seni sevmem mi ben? Seni her gün daha da fazla seviyorum. Sana sevgim artıyor. Elmasım benim. Parıl parıl parlayanım. <laughs> Parıldayanım. Elmasım benim. Sevgilim benim. Gel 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 gel. Hadi al kitabını da. Hadi bakalım. Hadi. Elmasım.
Koptagel'im.
Elmasım sen bu dünyadaki en büyük şeyi gördün mü?
O ne demek şimdi? Deli.
Ya bu dünyadaki en büyük şey sence ne? Hı?
Bilmem. Ne?
Sağ olun aşkım.
Ha.
Sen ne sandın öyle kızardın falan <laughs> bozardın. Yılışık. Sağ olun aşkım. Bu dünyanın atmosferi gibi böyle bütün dünya çerçevelemiş yani böyle sarılmış dünyaya sımsıkı.
Koptagel'im ne güzel konuşuyorsun sen öyle.
Yavrum sen konuşturtturuyorsun beni. Sen olmasa ben hayatta böyle güzel kelimeleri, cümleleri birleştirip de konuşamam yani. <laughs> İmkanı yok. Gel hadi şöyle aşkımıza devam edelim. Ne o?
Foto efendim.
Aa,
Oğlum ya şöyle lüks mekanlarda böyle rezalet. Bunlar nasıl giriyorlar içeri? Hala atıyor yüzüme gözüme ya.
ben de magazin zannettim.
Bak.
Aa.
Eskiden magazindi efendim.
Bak çabuk çabuk. Garson lütfen şu arkadaşı buradan çıkarabiliyor musunuz hemen şu anda?
Tamam beyefendi, sakin olun. Gidiyorum, sakin.
Ay gözüme gözüme ya.
Bak hala kör etti bizi ya. Vallahi gözlerim şeydi kamaştı ya. Vallahi güzel yedik ya.
Vallahi.
<laughs> Diyorum ki kayfeyi de başka bir yerde içelim.
Olur öyle yapalım.
Çok güzel. Garson hesabı kitap canım hadi. Yok artık ya.
Ne oldu?
Cüzdan yok.
Nasıl cüzdan yok?
Tabii. Ya hasılatı topladım, masaya çıkardım hasılatı para tomarla. Cüzdanı da yanına koyduk tabii masada. Kasaya kapatırken şeyleri. Kasada hepsi beraber cüzdan da kilitli kaldı kasada. Şu anda hatırladım. Gitti orada.
Ne olacak? Ne olacak şimdi?
Ne olacak şimdi?
Ya Elmas mı ayıptır söylemesi, sen bunu şey etsen ben sana sonra şey edeyim yani. Evet, bunu.
Ay aşk olsun, tamam ben şey ederim. Sen sonra şey etmesen ne olacak? Aramızda sen verdin ben verdim bir lafım var ya.
Yok ben şey ederim canım, şey etmeden ha, yok durmam şey etmeden.
Aşk olsun.
Hadi yavrum sen. Kredi kartıyla yapıyoruz. Hah.
Ha, kart vereyim.
Kart ver gel.
Buyurun.
Karttan alıyorsun canım. Şık.
Kartınız bloke olmuş, provizyon vermiyor.
Proporsiyon ne? O ne ya?
Banka karta tedbir koymuş. Sanırım hesapta haciz var.
Bugün her şeyimize haciz geldi. Arabamıza da haciz geldi. Ne yapacağız biz böyle bilmiyorum ben.
Ya lütfen ben burada. Canım ver bakalım o şeyi bir hesabı kitabı alayım ben bakalım. Lütfen yavrum şey yapma yani.
Ay Allah ya. Ay.
Daha şey oldu ya, takıldı da. Şöyle yazak şuraya. İmzamız. Telefonu da yazdım. Tamam mı? Ya nedir yani bu kadar? Kaç ver bakalım ne kadarmış hesap yani bu no şey değil ya. 750. 750. <laughs> Salata parası ya 750. Vallahi da billahi da çok iyi. Zaten salata yedik. Salatanın parasını kesmişsiniz ha. Çok güzel oldu bu. Vallahi hep buraya gelirim ha. Süper. Biz de şey yapmayız ya, hesapta sıkıntı olmaz. Yalnız işte böyle müesseseleri bitiyorum ben gerçekten. Böyle kalender müesseseler hemen bizim anlıyorlar böyle kalitemizi falan. Kıyak yapıyorlar sağ olsunlar. Telefonla şey yaparız. Bu arada telefon dedik, telefon çaldı. Kusura bakma. Tamam bir saniye. Bu kim ya? Alo buyurun.
Benim efendim.
Bak. Nasıl <laughs> nasıl akıllı maşallah ya. Şey yapma, hemen tit amaçlı yaptı yani. Maşallah aferin. Tamam o zaman yarın şey yaparız. Yüz yüze görüşürük yarın seninle, tamam. Şeyde şey yaparız yarın. Öyle konuşuruz yani, tamam. Bu arada ahçıya selam söyleyin. Ellerine sağlık, şahane yapmış. Bak sana da yazmazsın telefon. Kapat telefonu da yarın yüz yüze konuşuruz. <laughs> Yazmazsın sana. Hadi. Hadi kalkalım biz de. Hadi canım. Kalem? Ha benim de kalem. Hadi.
Vallahi ben eve nasıl gideceğim şimdi? Taksiye verecek param da yok üstümde. En iyisi ben Ferit'i arayayım da o gelip beni alsın götürsün bari.
Yavrum saçmalama ya. Ben senin bizzat kendim şey edeceğim. Lütfen ben bırakırım.
E sen nasıl bırakacaksın? Senin de taksiye verecek paran yok.
Yavru kuşum ben taksiyle seni bırakırım. Sonra ben evden onun parasını öderim yani bir şekilde.
He.
Takılma sen bunlara. Hadi kalk taksi bak hadi. Hadi kuşum benim kalk.
Allah büyük yani. Bir çaresine bakacağız. Elmas bir şey.
İnşallah. Yoksa gidemeyeceğiz eve.
Aha. Vallahi da bu benim minibüs ha.
Aa, senin minibüs mü?
Ha, gel bakayım gel. <laughs>
Aa.
Allah Allah ya. Demek benim şoför şey yaptı bunu buraya bıraktı. Namussuz artık. <laughs> Ya ayıptır söylemesi yavrum. Bunlardan bende 60, 62 tane falan var.
62.
Tabii canım. Üzgünüm. Ya işte biri denk geldi yani, ne yapalım? Yani Allah'ın lütfu. Ya bana bak, biz buna bir gidelim mi ya?
Anahtarı var mı bunun sende?
Ya var tabii, benim 62'sini birden açarım, bir tane pas anahtarım var. O anahtarla hepsini açarım. Bu benim değil mi? Benim. Sen benim değil misin acaba?
Seninim Koptagel'im.
Dam üstünde, o neler, dam üstünde, o neler, tombul tombul. Zalim oy gelin, zalim zalim zalim.
Ay Koptagel içim bir tuhaf oldu. Çağladıkça çağladı.
Çağlasın varsın ya, bırak ağlamasın da çağlasınlar. Gökte yıldız 50'dir, gökte yıldız 50'dir, 50'si de bellidir. Zalim oy gelin, zalim zalim zalim. Elmas.
Koptagel'im.
Ne oluyor ya? Kıyı kıs azıcık. Ah, yavaş yavaş. Yavaş. Ne oldu? Ne yaptık ya? Nedir?
Ne yapıyorsun burada kardeşim? Burada park olur mu?
Ya arkadaşım bak. Park yapılmaz diye bir tane tabela göster, tamam, yok yani tabela. O zaman yasak da yok yani.
Kardeşim ne tabelası? Rıhtım burası. Yol mu ki tabela olsun?
Rıhtım mı? Ya tamam o zaman kaldırayım da bak tabela mabela yoktu yani, gördünüz o, sakın ceza meza yazmayın bak, ben polisleri acip severim yani, tamam. Kaldırıyoruz yani, sıkıntı yok, hadi. Hadi hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ ol, sağ ol. Eksik olmayın, çok sağ olun hadi. Geç canım geç. Nasıl bir yer ya burası? Geç.
Ne oldu?
Bir dakika. Şey yok. Bir tane ya.
Tesbih böcüğüm benim.
Oha!
Hayırlı akşamlar Fikri Bey.
Ne hayırlı akşamları, ne hayırlı akşamları. Gecenin saat 1'i olmuş. Bir, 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 bir. Elmas, ne işi var bunun burada? Ne işi var?
Enişte bir kahve içiyorduk.
Bir kahve içelim dedik. Gecenin bu saatinde kahve mi olur ya? Gündüzleri çuvala mı girdi?
Neyse ben de kaçıyorum zaten. Hayırlı akşamlar tekrardan Fikri Bey.
Sana da sana. Hadi yürü yürü yürü. Çıkın.
Ben de geçireyim bari. Hadi iyi geceler.
Kafa düşme hadi.
Ya Elmas.
<clears throat> Efendim enişte.
Kurban olayım. Nereden buldun bu Koptagel denilen herifi de içimize soktun? Herif öküzün teki ya.
Ya enişte o öküz möküz değil. Böyle dünyanın en kibar, en tatlı adamlarından bir tanesi. Beni çok mutlu ediyor. İnan bana bu dünyada beni en çok mutlu eden tek insan o. Böyle içimde kelebekler uçuşuyor. Kalbim öyle pıt pır, pıt pır, pıt pır atıyor enişte.
Yapma Elmas. Görmüyor musun Allah aşkına ya?
Ya tamam enişte bir takım rahat tavırları var ama bu onun doğallığından kaynaklanıyor. Üstelik çok zengin biliyor musun? 62 tane minibüsü var.
Çüş.
Ya sana zengin bir bacanak buldum.
Öyle değil o. Öyle değil o. O işler senin bildiğin gibi değil o işler. Öyle değil. Zengin olabilir. Ama ben haz etmiyorum, haz etmiyorum, haz etmiyorum ondan. Benden uzak, Allah'a yakın. Tamam mı? Ha? Bana gösterme de ne yersen ye.
Ay en sevmediğim şey. Eniştemle sevdiğim adam arasında kaldım. Ay şimdi eniştem muhtar peygamber demez. Orada da Koptagel. Eniştem. Ay bilemedim.